Süleyman.
Şşş, sakın ha. Bundan böyle ağlamak yok. Yasak.
Ben çok mesutum. Heyecanım saatimde. O kadar korkuyorum ki. Sanki bu bir rüya ve biz uyanacağız.
Gel benimle.
Nerede bu adam?
Hürrem nerede? Neden gelmedi hala?
Bir malumatım yok sultanım.
Kimi soruyorsunuz valide?
Hürrem'i diyorum. Aslanım çağırmış, hala yok. Neredeler? Ne yapıyorlar acaba?
Sultan Süleyman Han Hazretleri.
Ben de seni soruyordum aslanım, gel.
Allah burayı kaçıramam. Koşa koşa geldim.
Merak ettim. Bir şey mi oldu?
Hadi oğlum. Amına koduklarım. Ne çekiyoruz lan sizden kaç bölümdür? Ha ananızın şeyini gördünüz şimdi.
Validem,
Oo!
size mühim bir havadisim var. Az evvel Şeyhülislam İbni Kemal Efendi, Hürrem'le benim nikahımızı kıydı.
Ya da aşağı.
İlelebet devamını niyaz ederim.
Oo suratlara bak, suratlara bak. Dur kaçırmayalım dur. <laughs>
Bir şey söylemeyecek misiniz validem?
Bu gece mutlu uyuyacağız. İnşallah.
Elini öp koş validenin. Aa. Aa. Hünkârım kararınıza saygısızlık, boğdurum bu rezil karıyı ya. Bu nedir be kardeşim?
Validem.
<laughs> İdam edilsin, aynen öyle.
Sen, sen beni öldürmek mi istiyorsun?
Aa. Aa. Aha bu sefer harbiden inme inecek. Oley be.